Herkese merhaba, Ayşe Şengel ben. Bugün Bir Adım Sağlığa en sık gelen sorulardan bir derleme yaptık. Şimdi onları paylaşacağız. Evet, en sık sağlık danışmanlarımıza hangi sorular geliyor? En çok merak edilen sorular neler? Hadi hep birlikte cevaplayalım.
Bir Adım Sağlık nedir ve hangi hizmetleri sunmaktadır?
Bir Adım Sağlık bir evde bakım merkezidir. Sağlık Bakanlığı ruhsatlı çalışır. Hem mobil sağlık hizmetleri hem de evde bakım hizmetlerinin tümünü verir. Yani hastanede alabileceğiniz röntgen uygulamasından tutun da laboratuvar hizmetleri, evde hemşirelik hizmetleri, doktor muayeneleri, anne bebek hizmetleri gibi çok kapsamlı tüm hastanedeki hizmetlerin evde verildiği ruhsatlı bir yapı Bir Adım Sağlık.
Evde sağlık hizmetlerini kimler alabilir?
Evde sağlık hizmetleri için bir yaş sınırı, bir cinsiyet sınırı, bir sınır yok. Herkes alabilir. Bebek, yetişkin, kadın, erkek, 40 yaş altı, 40 yaş üstü, yaşlılar fark etmeksizin herkese hizmet verebiliyoruz.
Hizmetleriniz için nasıl randevu alabilirim?
444 1577 numaralı hattımıza hem randevu için hem de aklınıza takılan tüm sorular için her zaman arayabilirsiniz. Randevu oluşturmayı da hizmetleriniz için en doğru yönlendirmeyi de oradan arkadaşlarımız yapıyor olacak.
Acil durumlarda hizmet veriyor musunuz?
Acil durumlarda bazı kapsamlar şöyle, biliyorsunuz 112 ambulans hizmetlerinden yararlanma protokolü söz konusu. Çok acil ve hayati risk taşıyorsa o protokole uymak durumundayız. Her sağlık kurumunda olduğu gibi. Onun dışında düştünüz, yardıma ihtiyacınız var. Zaten yine ilk aradığınızda 444 1577 numaralı hattımızdan arkadaşlarımız hangi durumun o kategoriye girdiğini paylaşıyor olacaklar ve orada da yine 112 gerekiyorsa da hızlıca biz yönlendirme yapacağız.
Hemşireleriniz hangi niteliklere sahiptir?
Her alan uzmanı, tüm profesyonellerimiz gibi hemşire arkadaşlarımız da çalıştıkları alanlarda uzmanlar, en az 5 yıl deneyimli arkadaşlarla çalışıyoruz. Eğer sizin hastanız onkolojiyle ilgili bir vaka ise onkoloji deneyimli, yeni doğansa yeni doğan deneyimli, ortopedi ile ilgili bir durum ise ortopedi deneyimli arkadaşlarımızla çalışıyoruz.
Sigorta şirketleri veya SGK evde sağlık hizmetlerinizi karşılıyor mu?
Sigorta şirketlerinde her özel sağlık sigortası kurumuyla anlaşmamız var. Dolayısıyla poliçenizin içeriğine, durumuna, kapsamına göre provizyon alınıyor. Nasıl ki bir sağlık kurumuna başvurduğunuzda sigortanızı nasıl kullanıyorsanız Bir Adım Sağlık'ta da o şekilde deniyoruz ve uygun olan protokolle ilerliyoruz.
Hemşirelik hizmetleriniz için ücretlendirme nasıl yapılmaktadır?
Hemşirelik hizmetleri için ücretlendirmeden ziyade aslında her aldığınız hizmet size özel tasarlandığı ve size özel planlandığı için her hizmet özelinde yapılan muayene ve ihtiyaç analizi sonrasında ücretlendirme çıkıyor.
Bu durumda direkt cevap verebileceğim bir soru olmuyor. Size özel, sizin durumunuzla ilgili bir ücretlendirme söz konusu.
Hizmet verdiğiniz bölgeler hangileridir?
Tüm Marmara bölgesinde şu an şimdilik aktif Bir Adım Sağlık.
7/24 hizmet sunuyor musunuz?
7/24 hizmet sunuyoruz. Özellikle evde bakımda uzun dönem kronik hastalığı olan bireylerin hiç sağlık desteği olmadan geçirecekleri bir zaman söz konusu olmadığı için yatılı hizmet vermeksizin tüm hemşire arkadaşlarımız hastane sistemi gibi nöbetli hizmet veriyorlar. İstanbul'un her yerinde, her köyünde, kasabasında, mahallesinde hizmetlerimiz 7/24 devam ediyor.
Randevu iptali veya değişikliği nasıl yapabilirim?
Yine sağlık danışmanlarımız zaten her türlü sorunuz, yeni randevularınız ya da değişiklikleriniz için 444 1 577 numaralı hatta sizi bekliyor oluyorlar. Sebepleriyle öteleme, erteleme ya da iptal durumlarında kendilerinden destek alabiliyorsunuz ya da canlı WhatsApp hattımıza yine app üzerinden, web sitesi üzerinden canlı bağlanma size direkt canlı destek hattımız karşılık veriyor olacak.
Aynı hemşire ile sürekli çalışma imkanı var mı?
Aynı hemşire grubuyla sürekli çalışma imkanınız var. Çünkü biraz evvel de dediğim gibi 7/24 uyumadan hizmet verilmesi bir sağlıklı olarak mümkün olmadığı için siz uzun dönem hizmet alacağınız durumlarda size 3 hemşire arkadaş tanıştırılıyor ve 3 hemşire arkadaş hep aynı 3 hemşire arkadaşla çalışıyorsunuz. Dolayısıyla aynı hemşireyle bu şekilde çalışmanız mümkün.
Evde sağlık hizmetleri için gerekli malzemeleri siz mi getiriyorsunuz?
Elbette, çünkü bu malzemeler standart malzemeler değil. Her hastanın her hizmette olduğu gibi her durumda da ihtiyaçları değişkenlik gösterebiliyor ve ihtiyacınıza yönelik kullanacak her ürün bizim profesyonelliğimiz ve duruma uygun en iyi ve en doğru malzemeler seçilerek tarafımızdan getiriliyor, temin ediliyor.
Tıbbi malzemeler için ekstra ücret ödüyor muyuz?
Hayır, ödemiyorsunuz. Eğer bir aspiratör cihazı alıyorsanız sadece tekil olarak evet onun için ödüyorsunuz. Ama hizmet sağlama sırasında kullandığımız hiçbir cihaz için ya da malzeme için ek ücret yansıtmıyoruz.
Hizmet öncesi doktor tavsiyesi veya raporu gerekli mi?
Bazı durumlarda evet, eğer bunlar elinizde mevcut değil ya da alamayacak durumdaysanız zaten kurum doktorlarımız her türlü destek için hazırlar. Doktorunuzun takip eden sürecini istiyorsanız kendi doktorunuza, yok ise doktorumuz zaten her durumda devrede olduğu için doktorunuz varsa da zaten mutlaka görüş bildiriyor. Yok ise doktorumuz yönlendiriyor ve planlıyor.
Hasta mahremiyetini nasıl koruyorsunuz?
Elbette ki hasta mahremiyeti en önemli şey sağlıkta. Özellikle biz hastayla birebir hizmet verdiğimizde bile hastaya yapılacak işlemde hasta yakınlarının bile odada bulunmaması konusunda özellikle bilgi paylaşıyoruz. Hasta bilgileri için zaten KVKK'ya uygun çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hasta mahremiyeti her zaman bizim de çalışma arkadaşlarımızın önceliği.
Bakım hizmetlerinizin kalitesini nasıl garanti ediyorsunuz?
Şu şekilde garanti ediyoruz. Sağlık Bakanlığı ruhsatlı oluşumuzun aslında en önemli parametrelerinden bir tanesi de bu. Sağlık Bakanlığı sürekli denetleyen bir yapı. Sürekli denetim sürecinde de sürekli kendimizi geliştirmeye çalıştığımız bir yapı içerisinde de var oluyorsunuz. Kalite departmanımız var. Kalite ve eğitim departmanı aslında çalışanlarımızın düzenli eğitimleri, denetimleri, yönetimlerinden de sorumlu. Dolayısıyla sağlıkla ilgili tüm yeniliklere, yapılanmalara, yapılan yayınlara, bilimsel çalışmalara sürekli aktif olarak yer veriyoruz, yer alıyoruz. Akademik kurucusu olarak ben de akademik platformlarda hala bu ilişkilerimi ve eğitimlerimi sürdürdüğüm için onları şirketin iç yapısında da entegre ettik. Dolayısıyla kaliteli bir hizmet vermek zaten kuruluş amaçlarımızdan bir tanesi.
Evde sağlık hizmetleri ne kadar süre devam edebilir?
Zaten Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği bazı kriterler var. Bunun sonlandırılması ya da başlatılması ile ilgili her şeyden önce bunlara dikkat ediyoruz. Ama bir hastanın ihtiyacı bittiği anda bittiğine birlikte karar veriyoruz. Dolayısıyla yaşam boyu hizmet verilebilecek bir durumsa yaşam boyu hizmetini sürdürebiliyoruz. Dolayısıyla onun sağlığının evde desteklenmesine engel olan bir durum söz konusu olmadığı sürece biz bu hizmeti yaşam boyu sürdürebiliriz diyebiliriz.
Paket veya abonelik hizmetleriniz bulunuyor mu?
Elbette var. Hem kurumsal hem bireysel süreçte destek veriyoruz. Kurumsal üyeliklerimiz olduğu gibi paket üyeliklerimiz de var. Yıllık check-up paketleri gibi. Bu hizmetlerin hepsini yerinde sağlamak mümkün olduğu için özellikle bağışıklık güçlendirici paketler, işte mevsimsel süreçlere uygun paketler, üyelik sistemleri, kurumsal üyelikler gibi birçok yapı var. Detaylı bilgi için yine sağlık danışmanlarımız zaten sorduğunuzda sağlık hattından bunları bilgilendiriyor oluyor. Web sitemizde de detaylı yer verdik bunlara.
Enjeksiyon hizmetleri için reçete gerekli mi?
Elbette tüm hizmetler için aslında doktor kontrolü ve reçete gerekli, bunu önemli söylüyoruz. Ama oldu ki reçeteniz yok ise bu durumda şu ilacı bana yapar mısınla geldiğinizde doktorumuz buna ihtiyacınızı analiz ediyor, değerlendiriyor. Gerekiyorsa doktorumuz reçetelendiriyor. Dolayısıyla hemşirelerimiz reçetesiz hiçbir uygulama yapmıyor. Gerektiğinde kendi doktorumuzun reçetesiyle yapılıyor.
Pansuman hizmetleri için hangi durumlar uygundur?
Pansuman birçok yelpazede değerlendirilebilecek bir şey. Küçük bir kesi de pansumana giriyor. Ameliyat sonrasında ki ameliyat yerine uygulanan bakım da pansumana giriyor. Ciddi bir yara bakımı da pansumana giriyor. Dolayısıyla pansumanla ilgili bir talebiniz olduğunda, ihtiyacınız olduğunda yine sağlık danışmanlarımız onun niteliğini, özelliğini sorularıyla öngörüyorlar. Sonrasında ekibimiz bunu yerinde değerlendiriyor. Pansumanın hangi kategoriye girdiğini ve nasıl yapılması gerektiğini yönergelerle hazırlıyoruz. Ona uygun da pansumanı gerçekleştiriliyor. Yani pansuman çok aslında böyle evreli bir şeyden bahsettiniz soruda.
Evde serum takma işlemi ne kadar sürer?
Aslında standart bildiğiniz serumlarsa 2 saatlik bir sürede tamamlanıyor. Çünkü baştan sona bir öyküdür evde serum hizmeti. Aslında telefona açtığınız andan itibaren bir öykü. Sizin için fiziken süre 2 saatken aslında telefonda şikayetlerin belirlenmesi, doktorun bununla ilgili reçetelendirmesi, sonra yerinize ziyaret, geldiğinde hemşire arkadaşın tekrar hayati bulguların kontrolü, şikayetlerinizi alması, yeniden reçete kontrolü, uygulama, uygulamanın bitimine kadar eşlik, bittikten sonra sağlıklı olduğunuza dair verilerin tekrar alınması, tansiyon, ateş, nabız kontrolü gibi. Sonra da sizin iyi olduğunuzu gördükten, duyduktan, emin olduktan sonra da evden ayrılış. Bunlar ortalama 2 saat sürüyor.
Kateter bakımı ne sıklıkla yapılmalıdır?
Bu yine durumunuza bağlı söyleyebileceğim bir şey. Bunların bakımı, değiştirilmesi, uygulanması, yeniden takılması gibi süreçler yine hastalığınızın durumuna, doktorunuzun önerdiği duruma, çünkü kateterlerin de çeşitli özellikleri ve uygulama yöntemleri var. Ama bunların takılması da, çıkarılması da, bakım verilmesi de ekibimiz tarafından gerçekleştirilebiliyor. Bu süreç için yine ekibimiz sorularınıza cevap vererek telefonda bu süreci yönetip yerinizde de uygulama yapabiliyor.
Eve röntgen cihazıyla mı geliyorsunuz?
Elbette röntgen cihazımız da portable, birçok radyolojik görüntüleme cihazlarımızın portable olduğu gibi ihtiyacınız halinde portable cihazlar evinize geliyor. Uygulama gerçekleştirdikten sonra hızlıca görüntülemeye doktorumuz ulaşabiliyor.
Evde uyku testi oluyor mu?
Elbette uyku testi evde gerçekleştirilebiliyor. Uyku testleri özellikle evlerde gerçekleştirilmesini hatta hekimlerimiz daha güvenli bulduğu zamanlar oluyor. Çünkü özellikle çocuk hastalarımızda gittiğinde yer değişikliğinde uyku problemleri yaşayabiliyorlar. Ya da yetişkin bireyler farklı yerde uyumaya çalıştıklarında uykuya derin dalamayabiliyorlar. Evde uyku testinin şu avantajı var. Çocukların o daha kaliteli uykuya ulaşmasını sağlıyorken yetişkinler de kendi yastığında, kendi standart uykusundayken bu işlemi yaptırmak daha konforlu bir süreç sağlıyor. Aynı zamanda sonuçları da daha güvenilir hale getiriyor.
Evde bakım hizmeti sırasında olası bir acil durum nasıl yönetiliyor?
Evde bakım sırasındaki olası acil durumlar önceden olabilecek tüm durumlarla ilgili hazırlık senaryolarını zaten çalışıyoruz. Bir oryantasyon eğitiminden geçmeden arkadaşlarımız sahada çalışmaya başlamıyor. Dolayısıyla bu oryantasyon eğitimlerinde deneyimlediğimiz ve eğitimini verdiğimiz süreçlerle evde karşılaştıklarında arkadaşlarımız ne yapacaklarını biliyor oluyorlar. Ola ki karşılaştı, o anda acil gelişen durumlara karşı hem tıbbi malzeme hem de bilgi beceri konusunda donanımlı bir ekiple karşı karşıyasınız evinizde. Hızlıca aksiyon alıyorlar, ilk müdahaleyi yapıyorlar. Hekimimiz de hızlıca telefonla görüşüyorlar. Ambulansın gelmesi gerektiği bir süreç varsa da hızlıca ambulans gelene kadar orada yapılması gereken hayati fonksiyonlarla ilgili bir acil durumsa onların stabil kalması için uzman kişiler oldukları için gerekli önlemleri alıp bekliyorlar.
Doktor muayenelerinde hekimin isteği tetkikler için hastaneye gitmem gerekecek mi?
Doktor muayenesi için de hastaneye gitmenize gerek kalmadığı gibi gittiğinizde hastanedeki doktor muayenesi sonrasındaki tetkiklerin evde yapılması mümkün. Evde tüm tetkiklerin yapılması mümkün. Kan tahlili, idrar testi, onun dışında radyolojik röntgen, EKG gibi tüm tetkiklerin evde yapılması mümkün. Üstelik doktorunuza biz raporlayabiliyoruz.
Gece gündüz hizmet alınabilir mi?
Sağlık kesintisiz verilmesi gereken bir hizmet zaten. Dolayısıyla gece gündüz 24 saat hizmet alabileceğiniz bir yapı evde bakım merkezleri Bir Adım Sağlık'ta öyle.
Güvenilir evde hizmeti nereden alabilirim?
Bir hizmetin güvenilir olması için ruhsatlı bir evde bakım merkezi, ruhsatlı bir sağlık kurumu olması gerekiyor. Hangi kurumdan alırsanız alın ruhsatlı olmasına dikkat edin.
Bir kurumun ruhsatı olduğunu nasıl anlarız?
Kurumların ruhsatları Sağlık Bakanlığı tarafından verildiği için mutlaka Sağlık Bakanlığı bizlerden o ruhsatın görülebilir bir yerde bulunmasını da istiyor. Dolayısıyla ofis ziyaretlerinde ofislerine bakabilirsiniz, kurum ziyaretlerinde kurumlarına bakabilirsiniz. Web sitelerinde mutlaka bulunması gerektiği için web sitesinden inceleyebilirsiniz. Kurumdan hizmet alırken de soracağınız sorulardan birini ruhsatınız var mı diye de ekleyebilirsiniz.